Türk İstihbaratçı Profilleri belgesel dizimizin ilk bölümünde Yıldız İstihbarat Teşkilatı'nın ünlü serhafiyesi Ahmet Celalettin Paşa'yı tanıyacaksınız. İkinci Abdülhamit henüz şehzade iken Ahmet Celalettin ile karşılaşmış, onunla arkadaş olmuştur. Eğitim görmesi için, Yıldız Sarayı'nın korunması amacıyla kurulan ve dönemin muhafız alayı olan Tüfekçi Teşkilatı'na göndermiştir. Yetenekli, çalışkan ve güvenilir bir kişi olarak kabul gören Ahmet Celalettin askerlikte kısa zamanda başarılar göstermiş ve miralay yani albay rütbesine kadar yükselmiştir. Yıldız Teşkilatı'nın ilk serhafiyesi, yani baş ajanı olarak göreve getirilen Ahmet Celalettin, artık paşalığa terfi etmiş bir yönetici olmuştur. Dönemin en büyük özelliği ise, Osmanlı İmparatorluğu sınırları içinde yazılan jurnallerdir. Hemen hemen her konuda ve her önemli kişi hakkında yazılan ve saraya verilen bu bilgi notları, zamanla içinden çıkılmaz bir fenomene dönüşmüştür. Ahmet Celalettin Paşa bu jurnallerin önemsiz olanlarını elemekle ve padişaha gerçek nitelikli bilgileri vermekle de güven kazanmıştır. Yıldız İstihbarat Teşkilatı yurt dışında oldukça iyi organize olmuştur. Paris, Roma, Londra gibi çeşitli merkezlerdeki kişi ve kurumları yakından takip etmektedir. Çok kısa sürede geniş bir coğrafyaya yayılan hafiyeleri sayesinde Jön Türkleri de yakın takibe alan Ahmet Celalettin hareketin önde gelen liderleri ile gizli görüşmeler yapmıştır. 1897 yılında Paris Contrexeville'de yaptığı özel anlaşmalarla bir grup Jön Türk'ün ülkeye dönmesini ve bazı gazetelerinin kapatılmasını sağlamıştır. Görüşmeler yaptığı Jön Türkler, Mizancı Murat, Ahmet Rıza, Doktor Abdullah Cevdet, Tunalı Hilmi, Halil Ganem, Bahaeddin Şakir, İsmail Canbulat ve Mahmut Celalettin Paşa'dır. Ahmet Celalettin Paşa'nın yaptığı anlaşmada şunlar yer almıştır. İlk olarak memlekette genel af ilan edilecektir. Bazı yayınların yurt dışından ülkeye girmelerine olanak sağlanacaktır. Jön Türklerden ülkeye dönenlere devlette görevler verilecektir. Yurt dışında kalmak isteyenlere eğitim ve diğer giderleri için ödenek ayrılacaktır. Memleketin yasalarında reform yapılacaktır. Meclisin tekrar çalışması ve padişahı denetlemesinin yolu açılacaktır. Hükümetin Jön Türkler ile yayınlarını durdurmak için yaptığı pazarlık sıkıntı çeken Jön Türklerin işine gelmiştir. Değerinin kat kat fazlasına satılan yayınlar kapatılmış, ancak Jön Türkler bu faaliyetlerine başka bir isim altında devam etmişlerdir. Jön Türkler 1889 ila 1908 yılları arasında çıkardıkları gazeteler ve dergiler ile fikir hayatımıza yeni bir yön vermeyi başarmışlardır. Bu yayınlar 152'nin üzerinde gazete ve dergidir. Birleşik Krallık, Fransa, Avusturya, Bulgaristan, İtalya, Romanya, İsveç, Yunanistan, İsviçre ve Belçika gibi Avrupa ülkelerinin yanı sıra Brezilya, Amerika Birleşik Devletleri ve Kıbrıs'ta da çıkartılmışlardır.
Paşa bu arada özel hayatında da Mısır prenseslerinden İsmet Mürşit Hanım ile evlidir. Mısır Hıdivi İsmail Paşa'nın torunu olan ve Kahire'de oturan İsmet Mürşit Hanım, oldukça zengin, fakat sağlık sorunları yaşayan bir hanımdır. Maddi durumu oldukça iyi olan, Nişantaşı'nda bir konakta oturan ve ayrıca Çamlıca eteklerinde de köşkleri bulunan paşa, ailesi ile sık bir araya gelmemekten yakınmıştır. Bu nedenle de zaman zaman Dersaadetten izinli olarak eşinin yanına Mısır'a gitmek zorunda kalmıştır. Diğer taraftan Paşa'nın Osmanlı Sarayı'nda muhalifleri de oluşmaya başlamıştır. Ahmet Paşa'yı Abdülhamit'in gözünden düşürmeyi amaçlayanlar tarafından onun hakkında çeşitli jurnaller verildiği de bilinmektedir. Dönemin başkatibi Tahsin Paşa'nın hatıratında yer verdiği bilgiye göre, Serhafiye Ahmet Celaleddin Paşa, bilhassa Fehim Paşa gibi kişilerle anlaşamamaktadır. Ahmet Paşa'nın padişahı öldürtmek için fedai tuttuğu ve odasında bomba sakladığı bile jurnal edilmiştir. Ahmet Celaleddin Paşa ile Sultan Abdülhamid arasındaki iplerin kopması için 1904 yılını beklemek gerekecektir. Serhafiye Ahmet Celaleddin Paşa ortadan kaybolmuş ve 5 Şubat 1904 tarihinden beri evine dönmemiş, açıkçası firar etmiştir. Bu haberin yayılmasıyla birlikte Yıldız Sarayı'nda bir telaş başlamıştır. Sultan Abdülhamid derhal Paşa'nın saraydaki dairesini mühürletmiş ve odaya girişleri yasaklamıştır. Osmanlı hükümeti ilgili yerlere telgraflar çekmekte, Ahmet Celaleddin Paşa'nın nerede olduğunu öğrenmeye çalışmaktadır. Paşa'nın İstanbul'da bir yerde gizlendiği ihtimali araştırılırken, Bulgaristan ya da Yunanistan üzerinden Avrupa'ya geçtiği veya Mısır'a hareket ettiği yönünde bilgiler gelir. Mısır Komiseri Ahmet Muhtar Paşa'dan 10 Şubat 1904 tarihinde alınan bir telgraf Ahmet Celaleddin Paşa'nın yerini işaret etmiştir. Buna göre Serhafiye, özel kalemi Diran Kelekyan ile İstanbul'dan Mısır'a gelmiştir. Bunun nedeni Mısır'da ikamet eden haremi İsmet Hanım'ın amansız bir hastalığa yakalanarak paşayı defalarca Mısır'a davet etmesidir. Oysa gerçek durum daha sonra anlaşılacaktır. Komiser Ahmet Muhtar Paşa'nın İstanbul'a bu telgrafı çektiği 10 Şubat gününden yaklaşık 20 gün sonra, 29 Şubat 1904 tarihinde, Seraskerliğe Fransızca harflerle yazılmış şifreli bir telgraf ulaşır.
Je voudrais présenter ma.
Tüm düğümü çözen bu telgraf her yerde aranan ve firar ederek Mısır'a gittiği anlaşılan Ahmet Celaleddin Paşa tarafından gönderilmiştir. Paşa bu telgrafında uğradığı onur kırıcı davranışlardan şikayet ederek istifa ettiğini bildirmiştir.
Nisan 1904'te Ahmet Celalettin Paşa'nın Mısır'dan İngiltere'ye geçtiği ve burada başta İngiltere'nin Mısır Yüksek Komiseri Lord Cromer olmak üzere ileri gelen bazı İngiliz devlet adamları ile görüşmeler gerçekleştireceği ihbarı alınmıştır. Sarayın endişeleri gittikçe artmaktadır. Osmanlı İmparatorluğu'nun tüm gizli işlerini bilen bir devlet adamının, Avrupalılarla bağlantısının olması ve onlara bilgi aktarması söz konusudur. Bu nedenle kurduğu Yıldız Teşkilatı bu kez Paşa'nın her hareketinin ve kimlerle görüştüğünün saraya bildirilmesi amacıyla izini sürmeye başlamıştır. Ahmet Celalettin Paşa, 1904 yılının sonlarından itibaren Mısır'a yerleşmiştir. Mısır'dan Osmanlı makamlarınca İstanbul'a çekilen telgraflardan anlaşıldığına göre Ahmet Celalettin Paşa o dönemden sonra eşinin hastalığı ile ilgilenmiş ve 1906 yılında vefat eden eşi İsmet Hanım'ın miras davaları ile uğraşmıştır. Bu arada Sultan Abdülhamit tarafından ihanet ve hainlikle suçlanan Paşa'nın İstanbul Nişantaşı'ndaki konağı ile yine Çamlıca'daki arazilerine hazine adına haciz kararı alınmıştır. İstanbul'da kalan malları haczedilirken, diğer taraftan gıyabında ceza davası görülmüştür. Osmanlı istihbarat raporlarında yer aldığına göre Ahmet Celalettin Paşa'ya yöneltilen suçlar hayli ağırdır. Paşa hakkında Mısır, Amerika, Rusya, Belçika gibi çeşitli ülkelerdeki komitelerle ilişki kurduğu, padişaha karşı komite reisleriyle haberleştiği, Paris'te bazı şahıslar ile birleştiği ile ilgili bilgiler, istihbarat raporlarına yansımıştır. Her ne kadar suçlamalar oldukça ağır olsa da 1907 Ramazan ayında Paşa'ya padişah tarafından affedildiği Ahmed Muhtar Paşa tarafından tebliğ edilmiştir. Ancak Paşa'nın İstanbul'a dönmeyi hiç düşünmediği kısa zamanda anlaşılmıştır. Paşa Paris'teki Jön Türklerle görüşmeye devam etmektedir. Hatta, Abdülhamit rejiminin yıkılması, ülkeye özgürlük ve bağımsızlık düşüncesinin yerleştirilmesi amacıyla Jön Türklere maddi yardımlarda bulunmaya başlamıştır. Bu arada, Ahmet Celalettin Paşa'nın İstanbul ile irtibatını koparmadığı ve buradaki gelişmeleri yakından takip ettiği de alınan istihbarat arasındadır. 1907 yılında Ahmet Celalettin Paşa'nın Bulgaristan'dan İstanbul'a gizlice adam gönderdiği Yıldız Teşkilatı'nca bildirilmiştir. Bunun Sultan Abdülhamit'e bir suikast amacıyla olduğu düşünülmektedir. Ahmet Celalettin Paşa II. Meşrutiyet ilan edildiği sıralarda Mısır'da bulunmaktadır. Osmanlı raporlarına göre belki de, inzivaya çekilmeyi tercih ettiği için ömrünün son döneminde gözden uzak bir yaşam sürdüğü varsayılmıştır. Oysa Paşa, Abdülhamit'in 27 Nisan 1909'da padişahlıktan indirilmesi sonucu tekrar İstanbul'a dönmüştür. Serhafiye Ahmet Celalettin Paşa 1909'dan itibaren İstanbul'da yaşamıştır.
Abdülhamit'ten sonra saraydaki odasını açtırmış ve daha sonrasında odasında bulunan bütün evrakları Çamlıca'daki köşküne taşımıştır. Ama Haziran 1924'te köşkte bir yangın çıkmış ve tüm belgeler yok olmuştur. O yangını, kendisi de yanan Ahmet Celalettin Paşa'nın izini kaybettirmek için çıkardığını düşünenler bulunmaktadır. Ahmet Celalettin Paşa, yaşantısı, yürüttüğü görevler ve firarı ile ilgili olduğu kadar hakkında yazılanlarla da gizemini koruyan bir devlet adamı olarak görülmeye devam edecektir.